Sarhoşun biri şarap şişesiyle caminin önünden geçerken camiden çıkan bir dervişin dikkatini çeker. Ve derviş sarhoşa der ki, birader şu şişeni bana versene. Sarhoş şaşkın şekilde, sen yeni camiden çıktın, şarabı ne yapacaksın be adam der. Şarabı caminin içine dökeceğim der derviş. Sarhoş hiddetlenir, kızgın bir şekilde, sen nasıl Allah'ın evine şarap dökersin, Allah'tan korkmaz mısın be adam der. Ben kırk yıldır içki içerim ama böyle bir şeyi asla yapmam der. Şarabı da sana bu iş için vermem der. Beni bulaştırma. Ne kadar şarap içsem de ben Allah'tan korkarım der. Der ama dervişin de tam istediği cevabı bilmeden vermiştir. Derviş taşı gediğine ustalıkla koyar. Be adam, sen şu kul yapısı adına cami dediğimiz taştan topraktan yapılmış binanın içine saygından şarap döktürmezsin. Ama nasıl olur da Allahu Teala'nın sana rahmeti ve lütfu ile emanet edip kendisine kul olup ibadet etmeni istediği şu mükemmel ve muazzam beden sarayının içine şarap dökersin der. Vesselam.